Herkese merhaba. Bilgi ve analitik hizmeti iletişim halindedir System.GURU.Markets. Şirket hakkında özet bilgilerle başlayalım. İlginizi çekerse videoyu durdurabilirsiniz. İncelenen kuruluşun tüm göstergelerine detaylı olarak bakabilirsiniz. Şimdi örgütün güncel göstergelerine bakalım. Array Technologies, ticker, A R R Y. Bu inceleme bir Eylül iki bin yirmi beş tarihi itibarıyla verilere dayanmaktadır. Sınıflandırmaya göre GURU Markets şirket Array Technologies Incorporated alt kategoriye aittir. Energy Equipment, karşılaştırmaya yirmi yedi kuruluş katılıyor. Videonun sonunda verilen kararlara bakın. Şirketin genel sonucu şu şekildedir, eksi on üzerinden beş virgül beş puan. Alt kategorinin ortalama puanı iki nokta bir'dir. Çok geniş bir açıdan baktığınızda, Amerika Birleşik Devletleri pazarının tamamına baktığınızda, tüm pazarın geneline bakıldığında ortalama sonucun bir virgül sekiz puan olduğunu görüyoruz. Eksi derecelendirmeye karşı, şirket için beş virgül beş puan Array Technologies. Şirketin hisse senedi fiyatının dinamiklerini karşılaştırmak Array Technologies ve alt kategori şirketleri. on iki ay boyunca hisselerin Array Technologies yüzde otuz altı, altı'lık bir değişim gösterdi. Alt kategorideki fiyat dinamikleri ise yüzde yirmi üç, sekizdir. Kuruluşun piyasa değeri Array Technologies bir virgül otuz yedi milyar dolar değerinde. yüz seksen üç milyar dolarlık piyasa değeriyle alt kategorinin değeri yüz seksen üç milyar dolardır. Şirketin defter değeri sıfır virgül sıfır altı milyar dolar olarak tahmin ediliyor. otuz milyar dolarlık bir alt kategori kapitalizasyonuna sahip. Borsa payları ve bilanço değerleri karşılaştırıldığında şunları görüyoruz. Paylaşmak Array Technologies alt kategoride borsa değeri değerlendirmesi durumunda yüzde sıfır virgül yedi yüz elli bir. Defter değeri kapitalizasyonu yüzde sıfır virgül iki yüz altı'dır. Kuruluşun pazar payının değerlendirilmesi ve alt kategorinin defter değeri kötü, eksi bir puan. Şirketin borçları sıfır virgül yüz on altı milyar dolara ulaştı. Mali yükümlülükler bilanço sermayesine oranı yüzde on dokuz sıfırdır.
Şirketin mali yükümlülükleri düzeyine ilişkin sonuç, kötü, eksi bir puan. Şirketin borsa değerinin kazancına oranı sıfırdır. Alt kategorideki ortalama ise elli bir nokta yedidir. Şirketin borsa değerinin alt kategorideki şirketlerle kıyaslandığında karlılığına göre değerlendirilmesi, çok kötü, eksi iki puan. Son on iki aylık kar eksi iki yüz altmış altı milyon dolar oldu. Önümüzdeki on iki aylık dönemdeki ileriye dönük kazançların yüz otuz iki milyon dolar olması bekleniyor. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırıldığında öngörülen gelecekteki kar göstergesinin değerlendirilmesi, yeterli, sıfır puan. Şirketin fiyat, gelir oranı bir nokta ikidir. Dördüncü alt kategoride ortalama. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine göre piyasa fiyatının gelir oranına göre değerlendirilmesi, iyi, bir puan. Son on iki aylık gelirimiz bin yüz yetmiş milyon dolar oldu. Önümüzdeki on iki aya ilişkin gelecekteki gelir bilinmiyor. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırıldığında öngörülen gelecekteki satış hacmi göstergelerinin değerlendirilmesi, kötü, eksi bir puan. Satış marjı eksi yüzde yirmi iki virgül yedi, alt kategori ortalaması ise yüzde yedi virgül yedi. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine göre marjinallik değerlendirmesi, yeterli, eksi sıfır virgül beş puan. Şirketin alt kategorideki personel sayısı bazındaki payı ise yüzde sıfır virgül yedi yüz kırk yedidir. Bu da piyasa değeri payından yüzde bir daha azdır. Kuruluşun çalışan başına düşen sermaye miktarı bin üç yüz kırk sekiz bin dolardır. Ve alt kategoride bin üç yüz kırk bin dolar. Şirketin çalışan başına düşen sermaye hacminin alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırılması, yeterli, sıfır puan. Şirketin çalışan başına düşen kârı eksi iki yüz altmış dört bin dolardır. Alt kategori ortalaması yirmi beş virgül dokuz bin dolar. Şirketin bireysel çalışan başına düşen karının alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılması, tolet, eksi sıfır virgül beş puan. Şirketin çalışan başına düşen gelir payı bin yüz kırk yedi bin dolardır.
Alt kategoride üç yüz otuz dört bin dolar. Şirketin çalışan başına düşen gelirinin alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırılması, Tolet, eksi sıfır virgül beş puan. Kısa vadeli işlem hacmi yüzde yirmi beş virgül altı olup, alt kategori ortalaması yüzde dörttür. Teknik gösterge R S I on dört şirket için yüzde altmış dörtlük bir seviye gösteriyor Array Technologies Incorporated. Alt kategoride ise R S I seviyesi on dört, yüzde kırk altıdır. Şirketin şu anki hisse fiyatı dokuz virgül sıfır iki dolar civarında. Şirket hisseleri için fikir birliği fiyat tahmini dokuz virgül on dolar civarında. Şimdi size sunulan sipariş tablosuna gidelim, bağlantısı sabitlenmiş yorumdadır. Sipariş tablosu, değerlendirme bilgisi ve referans sistemi tarafından belirli bir sezonda daha önce alınan tüm kararları içerir GURU Markets. Sipariş tablosuna erişim tamamen ücretsiz ve açıktır, bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Şirketin hisse değerlemesi sonucunda Array Technologies Incorporated. Bilgi ve referans sistemi GURU Markets bir karar verildi. Hisse başına dokuz virgül sıfır bir dolardan açık satış emri. Anlaşma, şirketin nispeten düşük bir reytinge ve fiyat dinamiklerine sahip olması nedeniyle açıldı. Şirketin değerlendirilmesi, değerlendirme yaklaşımı olan Akim Endeksi esas alınarak gerçekleştirildi. Kar alma oranı beş nokta sıfır üç olarak belirlendi. Zarar durdurma on iki doksan dokuz A ayarlandı. Emir kar alma veya zarar durdurma ile kapatılmazsa. Daha sonra emir, sıfır bir Ekim iki bin yirmi beşte seansın sonunda otomatik olarak kapatılır. Veya bu tarihten önceki son iş gününde. Borsa, G G A L, ana satın alma emridir. Ana siparişle ilgili video bu kanalda zaten yayınlandı. Emirlerden biri kapatıldığında, ana veya dengeleyici emir. Başka bir emir gerçek fiyattan kapatılır. Bu videoyu izlediğiniz ve yardım sistemini kullandığınız için hepinize teşekkür ederim. GURU Markets.